Merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin Erdemli'deyiz. Kız Kalesi'ne bir ziyaret yaptık. Burada bir çay kahve içtikten sonra buluşma noktası alanına geçeceğiz ve Rope Jump ekibiyle bir atlayış gerçekleştireceğiz. Kayacı Vadisi'nde güzel bir etkinlik. Bakalım bizi ne bekliyor. Evet, buluşma noktası Muz Park arkadaşlar, böyle bir yer. Buradan bizi alıp atlayış alanına doğru götüreceklermiş. Evet, bundan sonrasını katırlarla <laughs> devam edelim. Nasıl, heyecan var mı? Ekip <laughs> 6 kişilik bir ekipleyiz. <laughs> Halatla atlama satın alana trekking hediye arkadaşlar. <laughs> Burada. Böyle. Hazırım. Hayatı ertelemeyin. 3, 2, 1, atla! Harika bir atlayıştı. Süper. Basıyor. Teşekkürler. Hayatı ertelemeyin arkadaşlar. Mutlaka deneyin.